Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Arkadaşlar, videolarımıza çok fazla yorum yapın ki videoda isimleriniz çıksın. Ve şimdi bazı yorum yapan kardeşlerimizin isimlerini okuyacağım. Evet, şimdi yorum yapıp kardeşlerimizin isimlerini okuyorum. Arzu Mutagova ilk yazmış kardeşimizin yorumunu sabitledim tabii ki de. Nil Şahin, Taha Yasin Yıldız, Senuber Seferova, Deniz'in Papatyası, Marif Süleymanov, Soft Grill, Enver Aliyev. Çok teşekkür ediyoruz. Mini Edit. ZeyÇağ ne zaman gelecek? Cevap verirsen sevinirim. ZeyÇağ akşamki videoda geldi. Dünkü videoda. Blackpink, Devam ki, Taha Yasin Yıldız, Nil Şahin. Teşekkür ediyoruz Deniz'in Papatyası kardeşimize. Neredeyse her videomuzda en az 6-7 yorumu var. Fatma Dönmez, Zehra, Ezel Bayburtlu, Nisanur Günaydın, ZeyÇağ, M, Ayşe Gözcü, Hayrunisa Şahiner, Belenay Baskara. Bu kardeşlerimize çok teşekkür ediyoruz. Bütün videolarımızda yorum yapıyorlar. Harbiden teşekkür ediyorum. Siz de isimlerinizin çıkmasını istiyorsanız videolarımıza çok fazla yorum yapın ki videolarımızda isimleriniz çıksın. Şimdi kaldığımız yerden hikayemize devam ediyoruz. Başımı yana doğru çevirip Onur'la göz göze geldiğimde o da bana bakıyordu. İşin garip yanı. Burak ve Mert de başlarını birbirlerine doğru çevirmişlerdi. Onları çok önceden tanıyor olsam bizi birbirimize düşürmeye çalışan birileri var derdim. Ama uzun zamandır Arkadaşlarıydım. Ne bir insan birilerini birbirine düşürmek için bir cinayet işlerdi. Onur ağır ağır başını çevirdi. Solak diye mırıldandı. Ne? Yazan kişi solak. Harfleri sağa doğru eğik yazmış. Sağ elle sağa eğik yazmak bu kadar küçük bir kağıt için çok zor. Ya da kaşlarımı çatıp başımı kaldırdım. Ya da ne? Bunlar size mantıklı geliyor mu? Biri bir suç işleyecek, cebimize notlar bırakacak, saçma değil mi? Peki ya biri içimizden biriyle uğraşmak istiyorsa? Belki karalanmaya çalışan baban değil. Onur kaşlarını çatarak baktı bana. Yüzünde düşünen bir ifade vardı. Mantıklı olduğumu biliyordu. Neden? Sorduğu tek soru buydu. Ne Burak, ne Mert, ne ben. Biliyorum okulda kimseyle muhatap olmamamızla biliniriz ama kimse de onunla konuşmuyoruz diye bir suç işlemez. Bu plan basit bir plan değil. Bu planı yapan her kimse içeriden değil, dışarıdan. Bizim dışarıya bakmamız lazım. Kapının, camın içine değil, duvarların ötesine. Biliyorum, boş vermiş gibi görünüyorum. Bir suç işlendi, umurumda değil gibi görünüyor. Ama umurumda. Annesinin saatlerce bir odada oturmuş bir insan olarak bu ölüm benim umurumda.
Sadece kendimi bu olayı düşünmeye her ittiğimde annemle olduğum günü, onun yanında ağlayarak geçirdiğim saatleri hatırlıyorum. Tek tek aklıma geliyor o saatler. Bu yüzden kafamı dağıtmaya çalışıyorum. Bugün kaybolan şeyi orada bulmayınca ruhum alt üst oldu. Ama konunun üstüne daha fazla gidemezdim. Sizi buraya getirmek istedim. Kafam dağılsın istedim. Aklıma gelenleri unutayım istedim. Ama derken sözünü kestim. Tamam, not yok dedim notumu cebime atıp. Suç. Bugünlük yok. Kafamızı dağıtmaya çalışalım. Baban için bir tehlike kalmadığına göre uğraşmamıza bile gerek yok. Ama zamana bırakalım. Belki notlar gelmeye devam eder. Belki bir ipucu buluruz. O zamana kadar güzel bir gün geçireceğiz. Tamam mı? Ben sarı forma giymek istiyorum. Topa vurmak için nereye basıyoruz? Burak. Oyuna adapte olmaya çalışmama büyük bir kahkaha atarken Onur armut koltuğunu yanıma çekti. Oyun açıldığı sırada bir Onur'a baktım, sonra bir daha Onur'a baktım. Kendimi bana karşı açmaya başlaması o kadar hoşuma geliyordu ki açık açık nasıl hissettiğini anlatmıştı biraz önce. Konuyu neden kurcalamamak istediğini. Benden çekinmemişti, saklamamıştı. Çünkü artık ben de onlardan biri olmak üzereydim. Dördüncü atlı. Yolla topu bana Zeynep. Oyun oynamaya başlamamızın üzerinden yarım saat geçti ve berbat oynuyorum. Onur bile tek başına bizi kurtaramayacak gibi. Nasıl yollayacağım? Biz hangi renktik? Yeşil mi? Hayır, o Burak. Zeynep. Topu Burak'a yolladın. Abi bundan sonra hep Zeynep'le takım oluyorsun. Eşitleğini sandım. Kız seni eksiye düşürdü. Harika değil mi? Çok harika. Onur'un kinayeli cümlesiyle birlikte gözlerimi devirdim. Oynamamda bir sorun yok. Sadece hangisi olduğumu unutuyorum. Az önce Mert'i kendim sanıp onun karakterini oynatmaya çalıştım. <clears throat> Burak ve Mert kahkahalarla güldükleri sırada Onur'un tek kaşı havada bana bakıyordu. Başını yana eğerek. İstersen tek oyna dedim.
<coughs> Emin ol, tek oynarsan daha iyi bir puan alırız ama takım olmak, ayrılmamak demektir. Ayrılmayacağız. O an yüzümde gereksiz bir gülümseme belirdi. Ayrılmayacağız. Ayrılmayacaktık Onur ve ben. Hadi o zaman ikinci yarı başlasın. Ne olduğunu bilmiyorum. Onur'un ayrılmayacağız demesi mi etkili oldu, başka bir şey mi bilmiyorum. Ama tek bildiğim mucizevi bir şekilde oyunu çözdüğüm ilk yarı 4'e 1 önde olan Burak ve Mert'i şu an 8-4 yeniyoruz. Delirmiş durumdalar. Onur ise halinden gayet memnun. Maç bitmek üzere, kazanma gibi bir şansları kalmadı. Ve bu tek bir kelime sayesinde oldu. Ayrılmayacağız.
Burak'ın dediği gibi bundan sonra hep Zeynep'le oynamalıyım belki de. Haklıymışsın kardeşim. Onur Zorlu beni savunuyor. Onur Zorlu benimle hava atıyor. Tüm bunlar gerçek mi? Abartmayalım. Elimden geleni yapıyorum işte. Yetenekliysem bu Burak'ın suçu değil. İlk yarı 4 gol yiyen ben miydim? Burak sinirli laf sokarken birden odanın kapısı açıldı. Gülerek kapıya döndüğümüzde aynı zamanda Onur'un babası olan okul müdürümüzü görünce boğazımızı temizleyerek duruşumu dikleştirdim. Çocuklar hoş geldiniz. Gülümsedim. Çoğu öğrencinin telefonuna mesaj gelecek. Size de yüz yüze haber vereyim. Dersler yarından itibaren devam edecek. Yarın hepinizi okulda göreceğim. Anlaştık mı? Tatil bu kadar mıydı? Bir gün. Bu korkunç olayı atlatmamız için bize bir gün mü verilmişti? Tabii kimsenin olayın ne kadar korkunç olduğundan haberi yoktu. O an içimi korkuyla karışık bir heyecan kapladı. Yeni okul, yeni sınıf, yeni öğretmenler, yeni dersler. Üstüne üstlük bir de suç var. Belki okulda bir suçlu, şüpheli notlar. Ne olacaktı bilmiyorum ama ne olmayacağını çok iyi biliyordum. Onur ister kabul etsin, ister etmesin, beni aralarına alan o olmuştu.